Efendim, Katre programının ikinci bölümünde beraberiz. Ee, imanın mertebeleri üzerine konuşuyoruz. İmanın taklididen tahkikiye geçmesi sırasındaki geçirilen veya geçilen mertebelerden bahsediyoruz. İmanın taklidi olandan tahkikiye geçmesi, yani duyduğu şekliyle iman etmekten biliyor, görüyor ve içine nüfuz etmiş olarak iman etmek. Tamamen enfüsileştirilmiş olan bir iman e, mertebesine çıkmak manasında ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin mertebelerinden söz ediyoruz. İmanı tahkikinin bir mertebesi ilmel yakindir. E, objektif delillerle kainattan, işte Kur'an'dan ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın taliminden alınan delillerle e, iman etmek ki bunun çok mertebeleri var. Onun üzerinde aynel yakin var. Esma-i ilahiye ile kainatı Kur'an gibi okuyabilecek dereceye gelmek var. Verdiğimiz misal şuydu. Ee, mesela gökten inen yağmura, semadan, bulutlardan indirilen suya yağmur diyoruz. Bu zahirdeki ismi, suretin ismi. Hakikati ise rahmet. Dolayısıyla suretine yağmur dedikten sonra hakikatine rahmet deyip suretini kaldırıp sadece bugün rahmet yağıyor denilse o aynel yakin mertebesinde kainattaki bir e, eşyaya bakmak, bir fiile bakmak manasına geliyor. Çünkü yağmur bir eser, yağdırılması bir fiildir. Hem eser hem fiil üzerinde Cenab-ı Hakk'ın o rahmet cilvesi görünerek ona sadece rahmet denilebiliyorsa, suretten geçip hakikate intikal edilebiliyorsa o zaman aynel yakin mertebesinde olmuş. Ee, bu misalle birlikte şimdi bir, bir mertebesi daha var ki hakkal yakindir. Onun da çok mertebeleri var. Böyle imanlı zatlara şübehat orduları hücum da etse bir halt edemez. Yani bu hakkal yakin mertebesi, onun da çok mertebeleri var denilerek e, burada kesildi. Çok mertebeleri var e, sözü biraz da hakkal yakin mertebesinin insandaki bütün cihazatın iman hakikatleri üzerine çalışmasıyla alakalı olmalı. Yani bu biraz daha insanın e, manevi terakkiyatını belki ilgilendiriyor. İnsan ne kadar yükselmişse, ruhu ve kalbi ne kadar yükselmiş ve ilerlemişse o derecede hakkal yakinde belki e, tekamül oluyor. E, dolayısıyla biraz daha cihazatın bütününün çalışmasıyla alakalı hakkal yakin mertebesi. Yani artık mesela Diyelim ki haşri bahardaki delillerle e, ispat etmek ilmel yakin. Baharda görünen haşri kendi üzerimizde görünen cilveleriyle birleştirip o haşir üzerindeki esma tecellilerini okumak aynel yakin. Yani bunu yapan zatın e, işte yeniden yaratan isimlerini orada okumak aynel yakin mertebesinde bir imanın habercisi. Adeta şu anda haşrediliyor bilincinde yaşamak. Yani şu anda ahiretteymiş gibi yaşamak. Çünkü dünya ile ahiret aslında iç içe. Biz onu nazarımızda ayırmışız. Öldükten sonra gireceğimiz alem diye orayı biliyoruz. Halbuki ahireti şimdi burada dünyanın içinde yaşıyor gibi yaşamak da hakkal yakin mertebesinde bir iman demektir. Bu noktadan bakılırsa bu çok yüksek bir mertebedir. İmanın hakkal yakin mertebesinde e, tekamülü ve e, belki tespiti insanın e, aleminde ve kalbinde yer edinmesi çok değerli elbette. İlmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin de demek ki sırasıyla bir terakki meydana gelecek. E, haşri delilleriyle, yani bahara bakmadan da delilleriyle anlatmak mümkün. Bahara bakarak haşri anlatmak aynel yakin ve oradaki esma tecelliyatını okumak ve sanki o anda haşrediliyor gibi haşri de hissetmek ve hakkındaki en ufak bir şüphede dahi e, hayır deyip o şüpheyi tard etmek hakkal yakin mertebesinde bir imanın işidir. Hakkal yakin mertebesine çıkan bir mümin imanda o hakikatin, o iman hakikatinin hangi iman hakikati hakkında hakkal yakine ulaştıysa o mertebede o hakikatin bir dakika aksini düşünmek ruhuna çok ağır gelir. Yani aksini düşünemez hale gelir. Yani mesela Kur'an hakkında kalbe bir şüphe atılsa o şüphe kalpte değil yer tutmak, daha kalbe girmeden kovulur. Yani Kur'an'ın kutsiyetine ilişecek herhangi bir beyanı işitse o ruh, onu kalbine daha almadan, etrafında yer tutmadan kovar. Ee, ki o hakkal yakin mertebesinde bir imanın tereşşuatıdır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hakkında mesela bir şüphe kalbe atılsa, o hakkal yakin mertebesinde Resulullah'a iman etmiş olan bir ruh, o şüphe daha kalbe yaklaşamadan kovar ve tard eder. Böyle imanlı zatlara şübehat orduları hücum da etse bir halt edemez.
Yani bu e, e, Hazreti Ebu Bekir'in ki Sıddık-ı Ekber'dir. En büyük sıddık odur. İman sıdktır. İmanda da öyle bir noktaya terakki etmiş ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir'in imanı bir tarafa, bütün insanların imanı bir tarafa konsa onunki ağır gelir buyurmuştur. Yani o derecede yüksek bir imana sahip olduğu sıdk ve sadakatte namdar oluşuyla tescil edilmiştir. Peygamberimizin en yakınlarında maiyeti hassasına, en yakınlığına mazhariyet vardır o zatta. İşte o zatın mesela e, yanına gelen müşrikler miracı ve e, Hazreti Peygamber'in İsra mucizesini işte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam böyle söylüyor e, denildiğinde o söylüyorsa doğrudur demesiyle ispat ediyor. Yani ben anlamadım, gidip bir sorayım bakalım gerçekten yani bu olmuş mu, yani ne demek e, gibi bir e, araştırmaya bile girmeden o söylüyorsa doğrudur mertebesine yükselebilmiş. Bu çok önemli bir mertebedir. Vahyin taşıyıcısı olan zata bütün iradesini bağlamak ve teslim etmek budur. Aklını iptal etmiş değil, külli akla aklını bağlı kılmış. Akıl odur ki en büyük akla tabi olsun ve onu dinlesin ve onun sözünden çıkmasın. O söylüyorsa doğrudur, şartı bu ama. Yani çok önemli bir ders veriyor. Aslında aynı zamanda orada bir usul dersi de var. Hazreti Ebu Bekir'in yaklaşımında. Hani konumuz açıldığı için küçük bir parantez açıp bunu da ekleyiverelim. Biz, bize bir haber getirildiği zaman onu tahkik etmeden inanmamamız lazım. Evet, tahkik etmeliyiz. Gelen haber çünkü bir fasık tarafından da getirilebilir. Araya e, o gelen haberi karıştıracak şeyler sokabilir. Karıştıracak fikirler sokabilir. Haber eğer doğru bir zattan naklediliyorsa şartlı olarak o zaman şu denilmeli. O söylüyorsa doğrudur. Bu söz doğrudur e, demek başka bir şey. O söylüyorsa doğrudur diye şartlı bir beyan daha manidardır. Orada şu var. Sözün doğruluğu e, tasdik edildikten sonra sözün hakikati tasdik ediliyor. Sözün kaynağı, menbaı, mehazı e, doğrulandıktan sonra onun söylediği kesinse zaten o doğruyu söyler anlamında. E, manidar bir usul dersi de veriyor burada.
Böyle imanlı zatlara şübehat orduları hücum da etse bir halt edemez. Evet, imanın ilk e, dersleri verilirken, imanın ilk ışıkları Mekke'de kalplere doğarken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın çevresindekilerde öyle bir iman inkişaf etti ki, evet, karşılarında gerçekten şübehat orduları toplandı. Yani felsefe yapanından fiili kuvvet yoluyla tecavüz edenine kadar, yani zorbalığa teşebbüs edenlere kadar, yani fikren e, ifsad etmeye çalışanlardan kuvvet kullanımı yoluyla hayatına kastedenlere kadar birçok e, topluluktan düşmanlık gördükleri halde, saldırganlığa maruz kaldıkları halde öyle bir imana sahip oldular ki e, o ordular onların imanını sarsamadı. O yüzden Hazreti Peygamber zamanında Aleyhisselatü Vesselam verilen o iman dersinin şiddetiyle ve tahşidatıyla, evet işte Peygamberimiz zaten o iman derslerini tahşid ediyor. Ee, ömrü mübarekinin yirmi üç senesi ki nübüvvet hayatıdır, bu dersle geçmiştir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hayatı mübarekinin yirmi üç e, mübarek devresi ki nübüvvet hayatı, onun beş altı ayı seferde, geri kalanı ise e, sabit ve mukim olarak geçmiştir ve Peygamberimiz o sefere çıkmadığı zamanlarda da, sefere çıktığı zamanlarda da bunu yapmıştı. Cihada memurdu, sefere çıkıyordu. O çıkmadığı zamanlarda da, çıktığı zamanlarda da bu dersleri daima kesretli tahşid etmiştir. İman artık kalplere ve e, belki bütün hasselere, duygulara öyle sirayet etmiş ve yerleşmiş ki daha hiçbir kuvvet onu sökemedi ve sarsamadı hatta. Bütün şübehat orduları toplansa sarsamaz dediği o sahabe imanı dediğimiz bir iman ortaya çıktı. Ve onlar Tevrat'ta övüldüler, İncil'de övüldüler, Kur'an'da övüldüler. Neyle övüldüler? Onların imtiyazı neydi? Onların her birinin kendine mahsus hasseleri, özellikleri olmakla birlikte ortak değer, sahabinin ortak değeri Peygamberimize sadakatle birlikte aynı zamanda imanlarıydı. Onun için sahabe imanı diye bir iman derecesi var. Sahabe imanı işte ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin mertebesinde bir imanın e, belki tereşşuhatını bize bildiriyor. Sahabe öyle iman taşıyordu. Risale-i Nur'daki manidar bir e, benzetmeyle söylersek sahabe gibi, e, güneş gibi iman sahipleri diye bir tabir geçiyor. Sahabinin güneş gibi imana sahip olduğunu söylüyor. Güneş semadan doğrudan doğruya ışıkların gelmesi. Onların imanı güneş gibi yukarıdan bütün e, alemleri aydınlatabilecek dereceye gelmiş demek ki.
O derecede bir iman işte bu üç mertebe geçildikten sonra oluyor. Elbette herkesin yine kendi kabiliyeti nispetinde, fakat e, bu mertebelerde geçmek zaten iman sahiplerinin bir görevidir. İman çaba ister. Bakınız, küfür de bir çaba gerekmez. İnsan küfre düşer, bazen çıkamaz. Fakat iman bir çaba gerektirir, bir gayret gerektirir. Aklın ve kalbin ve ruhun terakkisini icap ettirir. Nefisle mücahedeyi gerektirir. Şübehat ordularının reisi olan şeytanla e, mücadeleyi gerektirir. Vesvese çünkü oradan geliyor. Kalpten, e, kalbin etrafındaki daha doğrusu e, mücadelede bir tarafı teşkil ediyor. Kalpteki mücadelenin bir tarafı şeytan, bir tarafı da belki melek e, ilhamlarıdır. İşte bu noktada bakılırsa bu üç mertebede yükselen zatlar, imanlarını bu üç mertebede yükseltmiş olan zatlar demek ki şübehat orduları karşılarına gelse sarsılmazlar. İman vücutlarında dolaşan kan gibi vücutlarının her zerresine sirayet etmiştir. Bu noktada bir müjde var. E, meşhur bir rivayette insan sekeratta bu dünyadan ahirete tam geçiş yaparken, yani geçiş anında, sekerat o demek, ölüm sarhoşluğu, ölüm hastalığı demek bir manasıyla. Tam o geçiş noktasında şeytan görünür ve meşhur bir rivayete göre suyu göstererek e, o hararetini yatıştırmak için sana bu suyu, suyu vereyim, sen bana imanını ver şeklinde bir ticaret teklif eder. Ve bu e, imanın ne kadar e, korunması değerli bir e, sermaye olduğunu bildirmek için verilen güzel bir teşbih. Bu soru Bediüzzaman Hazretlerine sorulduğu zaman, yani biz ne yapacağız o sekeratta imanımızı, o aklımızın ve şuurumuzun tam da kapanmaya başladığı ve başka bir aleme geçmeye başladığımız anda ne bu dünyadan tam çıkmışız, ne o yeni gittiğimiz aleme girmişiz, aradayız, berzahta gibiyiz. İşte tam o anda dünyadan tam çıkmamışız, ahirete tam girmemişiz, şuurumuz tam taalluk etmiyor, bazı şeyleri tam anlayamayacak derecede e, sarsılmışız. İşte o anda şeytana ya kapılırsak, ya suyu ver, imanımı al dersek, korkusuyla sorulmuş soruya diyor ki Bediüzzaman Hazretleri, iman eğer işte mesela Risale-i Nur'dan alınan iman dersleriyle, bu çeşit derslerle tahkiki derecelere gelirse, o zaman o vücutta dolaşan e, adeta kan gibi vücudun her hücresine dağıldığı için sadece lisanda ve kalpte bir çekirdek olarak kalmadığından e, kaybedilmez. Yani onu oradan söküp almak kolay kolay mümkün olmaz Allah'ın izniyle elbette. Cenab-ı Hak bize bu imanı nasip etsin. Ve ulemayı ilmi kelamın binler cilt kitapları akla ve mantığa istinaden telif edilip yalnız o marifeti imaniyenin bürhanlı ve akli bir yolunu göstermişler.
Peki bu ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin mertebelerinde terakki dersini biz İslam tarihi içerisinde hangi e, sahalarda görüyoruz? Yani yapanlar var mı? Var. Elbette çok güçlü bir şekilde iki yol açılmış. Ulema-i ilmi kelam binler cilt kitaplar yazmışlar. Nedir? Akla ve mantığa dayanarak yazmışlar. O marifeti imaniyenin, o iman bilgisinin bürhanlı ve akli bir yolunu göstermişler. Marifet, insanın aklının ve kalbinin birlikte çalışmasıyla elde edeceği bilgileri de ifade ediyor. Tanımayı ve bilmeyi ifade ediyor. Haber verilen şeyin bilgi derecesine çıkması, evet biliyorum diye tasdik görmesi manasında bürhanlı ve akli bir yolunu göstermişler. Kelam yolu, ulema-i ilmi kelamın kitaplarında gösterilen esaslarıyla işte bu yolu göstermişler mesela. İlmel yakin, aynel yakin, hakkel yakinde bir yükselme yolu açmışlar. İkincisi, ehli hakikatin yüzer kitapları keşfe, zevke istinaden o marifeti imaniyeyi daha başka bir cihette izhar etmişler. Bir de ehli hakikat dediği tasavvuf yolunun büyüklerinin yazdıkları ki muhakkikini, sofiyenin yazdıkları, sufilerin muhakkikleri, yani tahkik ederek e, bilgiyi nakleden zatların kitaplarına bakıldığında yüzlerce kitapta keşfe, zevke istinad ederek, yani daha çok enfüsi e, tefekkürle ulaştıkları bilgileri bildirmişler. Ulema-i ilmi kelam daha çok akla ve mantığa istinad ederek afaki delillerle o caddeyi genişletmişler ve herkes için ulaşılabilir dereceye getirmişler. Onun için ulema-i ilmi kelamın binlerce cilt diyor. Yani o biraz daha geniş bir caddeyi ifade ediyor. Ee, bilhassa medreselerdeki eğitimle tarih içerisindeki tezahürünü söyleyelim. Bu ders aslında naklediliyor ve müesseseleşen şekil, şekliyle e, tarikatlar ve dergahlar ve tekkeler o yolu bin yıl içerisinde belki geliştirerek e, yüzlerce kitapla. Şimdi burada onun için belki kelama nispeten tasavvuf biraz daha belki sayıca az görünen kitaplarıyla elbette. Çünkü keşfe zevke istinad ediyor. Biraz daha enfüsi dersler olduğu için böyle bir nispet de yapılmış sayılabilir. Afaki olan biraz daha herkese açık görünüyor. Enfüsi olan biraz daha hususileştiği için daha az belki sayıda insanın e, istifade edebileceği bir kaynağı bildiriyor. İşte bu iki yol e, Bu terakkiyi sağlamak üzere açılmış. Fakat bir yol daha var, berzahi bir yol, arada bir yol ve o arada kastı ikisinden de e, bir kısım özellikleri taşıyıp ikisini de belki içine alacak genişlikte bir yol. Kur'an'ın mucizekar cadde-i kübrası. Kur'an'ın mucizeler gösteren büyük caddesi gösterdiği hakaik-ı imaniye ve marifet-i kutsiye ile, kutsi marifet ve iman hakikatleriyle ki bu, bu zamanda Risale-i Nur'la gösterilen caddedir. İki yolun da özelliklerini içinde bulunduran geniş Kur'an caddesi, o ulema ve evliyanın pek çok fevkinde bir kuvvet ve yüksekliktedir. Risale-i Nur'da verilen iman derslerinin kuvveti de hakikaten o tarih boyunca verilen derslerin de feyizlerini içinde taşıdığı için e, çok yüksek bir mertebede iman dersidir. İşte Risale-i Nur bu kutsi, e, bu cami ve külli ve yüksek marifet caddesini tefsir edip bin seneden beri Kur'an aleyhine ve İslamiyet ve insaniyet zararına ve adem alemleri hesabına tahribatçı külli cereyanlara karşı Kur'an ve iman namına mukabele ediyor, müdafaa ediyor. Elbette hadsiz tahşidata ihtiyacı vardır ki o hadsiz düşmanlara karşı dayanıp ehli imanın imanını muhafazasına Kur'an nuruyla vesile olsun. Hadis-i şerifte vardır ki bir adam seninle imana gelmesi sana sahra dolusu kırmızı koyunlardan daha hayırlıdır. Bazen bir saat tefekkür bir sene ibadetten daha hayırlı olur. Hatta Nakşilerin hafi zikre verdiği büyük ehemmiyet bu nevi tefekküre yetişmek içindir. Evet, bu okuduğum paragrafı hızlıca okumak durumunda kaldım. Çünkü programımızın sonlarına geldik. Vaktimizi e, aşmamak için e, hızlıca okuyup bahsi tamamlamış oldum. Fakat bu konuya biz devam edelim e, diye niyet ediyoruz inşallah. Önümüzdeki Katre programında bu paragraftan alacağımız yardımla e, benzer bir izahı inşallah okuyalım. Yine e, Risale-i Nur'un lahikalarından bir parçayı okuyacağız. E, İnşallah bu noktada o zaman sözlerimizi artık noktalayalım. Katre programının inşallah bize bu e, ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin yolunu hatırlatmış olması temennisiyle, duasıyla e, ve inşallah o caddeyi de Rabbimizin bize lütuf ve inayetiyle genişletmesi duasıyla sözlerimizi bitirelim. Hepinizi Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet ediyorum. Hoşça kalın.